En farklı sandıklarım bile sıradanlardan daha da sıradan olabiliyor, değil mi? Aynı fikirdeyiz.
İnsan ölür, ceset çürür, cehenneme bir yol görünür. Gider gelir benim kafam, çözemezsin kördüğümü. Penceremiz farklı, benim tahta senin plastik. Çocukluğum sokaktaydı, göremezsin gördüğümü. Belki biraz vicdan olur hayatımın sonlarında. Yiğit nefse yenik düşer yatar kahpe kollarına da. Her sabah güneş gibidir gözüm görür yanlışı. Çiçeği dalında sevdim ve gül dökemem yollarına. Parayla yontulan kişiliklerle savaştım ben. Sokakta eser dahi kalmadı hiç korkudan. Hiç kanmadım oynanan ne haliniz varsa görün, kadın girdi koynuma.
Günahım boynuma. Yürek bölünmüştü, hürriyet kanıyor, ruh bedenden ayrılıyor, bu vicdan yolunda öldü. Dengesizliğin daniskası, çekil yolumdan. Biz hayatı siyah gri kahverengi gördük. Gram kadar sevmiyorum, nefret ediyorum diyen de iki gün önce bilir yatakta altında inlemeyi. Pezevenkler orospular böyle şehrin amına koyayım. Sikimde değil, istiyorsanız hiçbiriniz dinlemeyin. İki günlük hayatın düğün peşinde koşan doldu bir kafede, elleriyle bölüştüler pastaları.
Helal be.
Helal lan. Ne yapıyorsun amına? Uyu, rüyaların kabus olacak, uyanamayacaksın artık uyu. Karanlıkta çığlık atan.
Klip alıyordun herhalde reis.
Yeah.
<laughs> Nasıl güldü?
Ama ciddi bir gülüş müydü?
<laughs> Uğur'ca gülen adam gibi güldü amına.
Al telefon alsana.